Open the door! They'll get worse than hurt!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA 5'in yeni oyununu oynuyoruz. Yani yeni oyun dediğim hani güncelleme geldi ya, grafik güncelleme geldi falan filan.
Don't do anything.
GTA 5 oynuyoruz işte, kısaca öyle söyleyeyim size.
Shut the fuck up!
GTA 5 serisine başlıyoruz artık.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything.
Kanalda artık düzenli bir video atacağım.
Don't even think about it.
Ama ne vurdu yarra.
Get in there.
Grafiklere bakıyorum, çok da değişmemiş ya.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up.
Oğlum niye kas...
Pay attention.
Ha tamam. Kalkın lan ya. Amanızı körüm lan sizi.
In the back. Come on.
Kalkın lan.
What's he doing? Get these
Assholes in the closet!
Kalk.
Leave us alone. You. We didn't do shit to you.
Anasını sikim vururum. Kalksana oğlum.
On your feet.
Hadi. Diktirtmeyin belanızı. Amanı kerim lan senin amanı.
All set! Phone it in!
I'm calling it.
İlk önce buraya pusalım. Ben bu arada son grafiklerde oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Oyun bende akıcı ama videoyu kaydı çektiğim için az bir şey olabilir çünkü 60 FPS'e kadar kayıt alıyor benim kayıt falan. Ay amına koyayım, konuşamadım.
We gonna do this?
Kayıt uygulaması. Ne? Al. Hadi hızlı. Ha. Hani çık. Video çekiyorum, gelmeyin buraya. Devam ediyoruz.
Show me the money!
Slow and steady, T.
Oğlum bak arada takılma yapıyor.
Slow and steady.
Niye öyle yapıyor? Daha demin yoktu öyle bir şey, ben baktım. Neyse devam.
Oh, there it is.
Topla topla paraları topla. Deha ile sisi paraları katla.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
<laughs> Ay ay.
Depends on how you look at it.
What's the holdup?
Bankanın amına kodum.
Coming out, B!
Give it up! I got him!
Orospu çocuğu nereden çıktın yine sen ya?
I saw your face. I'll remember you. You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
Hemen hemen hemen. Ben bu adamın anasını sikerim.
He's crazy.
Amına kodumun çocuğu amına.
You didn't have to do that.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Let's go.
Oğlum grafikler biraz değişmiş lan sanki. Abi bir artış var sanki.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Patla. Oo, aman kapıyı siktik lan.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Don't be an idiot.
Back the fuck down!
Gelin lan.
We keep going forward.
Yarrağımın polisleri sizi.
We're coming through! Don't be as dumb as you look.
Amanızı sikerim lan sizi.
Oh, get in their faces.
Amına kodum. Amına kodum.
Who snitched?
Oğlum biz az mı Valorant oynadık amına koyayım? Sizin gibi botlara mı öleceğim ben?
Get out of the way or suffer the consequence.
Gel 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 gel.
We got a window. Let's go.
Can't be many more cops in this town.
Orada biri yaşıyor.
This is fucked, man. The thing is blown.
I got my share. It's still wide open.
Devam devam. Ananı sikeyim. Ölmedin mi sen orospu çocuğu? Hiç olmaz, devam.
Get out of here.
Wrong profession.
We bring it to them.
Onları yardıma.
Come on, guys.
You shouldn't have been a cop.
Press forward.
Tara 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 tara.
What the fuck is this?
They answered the wrong call.
I ain't laying down for them. Drop it, prick.
Sen hala yaşıyor mu?
Let's get out of here.
Gelin abi şu silahları topla.
Can't be many more cops in this town.
Bring 'em. This is fucked, man. The thing is blown.
I got my share. It's still wide open.
Öldü.
Car's up here.
Bak yine ölmemiş.
Move, come on.
The kid might have failed. This wasn't in the job description. Let's go.
Gel abi.
Get to the car. Let's move. Come on.
Let's move it.
Gel abi gel gel. Koş amına koyayım. Bin. Bin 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 bin. Ama binsenize. Siz manyak mısınız?
In here, now!
Geceden sabah oldu, ne ara oldu amına koyayım.
Shut the fuck up and drive!
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Yeah, you're a real stallion.
Yerim senin amına. Yarrağım Trevor'a baksana amına, milletin taşa geçiyor.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Gol diyor, arabadan bu da basıyor amına koyayım.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Spotted! Ah, guy's a dick.
Attı amına koydum çocuğunu.
Fuck you too!
Amına koyayım, araba paramparça oldu lan.
How?
Come on, let's get to the chopper!
Bana verdi. Bak şimdi hop.
We move quick, we can beat the train!
We're getting there. Cops coming our way.
Be cool! They ain't made this car yet.
Nasıl taşak geçeceğim ama.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Takip etme amına sikerim. Tren çarpıyor burada.
Jesus!
You guys all right?
Fuck!
İyi misiniz ya?
Come on!
Ağacı çarptık ama nasıl iyi olabiliriz?
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Gelin planını ya. Ne kar yağıyor lan burada.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Bak, amına koydum çocuğu vuruyor ya. Aha.
Ah! The fucking fence! Someone must have fucking talked!
Altıra bırakıldı. Michael'a bak amına koyayım.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck.
Yarrağım Michael kaçsana.
I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go. God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out.
Yarrağı yedik.
Go. Go.
Kaç diyor bize.
No! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! I'm standing here! Finish me!
Gelin lan diyor. Herhalde biz bunları öldürürüz ha burada.
Kill me, you pricks! You fucking cocksucker!
Saklansana. Mal.
Die, you cocksuckers!
Yarrağı yedik amına koyayım.
Hey, you! You, hey! Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Açtık ha. Neyse ilk görevi tamamladık ne olsa.
Michael
Aman sikerim cenazesinin de amına koyayım.
was not always a good husband,
Geç lan.
not always a good citizen.
Geçemiyoruz mu?
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps
Bu orospucu vurmadım amına koyayım zaten.
we should not judge. We are born of sin and we die.
Ama işte Michael ölmedi. Bakın Michael burada. Sarı öldü sadece.
And in this, Michael was like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our
Orospucu adama senin yüzünden ağlıyor amına koyayım. Ne oluyor lan? Heh. GTA 5. Yes.
Your son, James. He's
Geç amını sikeyim ya.
Come on.
Oha, nereden nereye geldik? Bu kim lan? Silahımız yok ya, bunları öldüreyim.
This nigga must got the baby dick.
Ha, burada şey.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Abi kırmızı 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 kırmızı.
Dad,
Which one you want, nigga?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Kırmızıyı alırım ben.
shit, for real, homie.
Abi orospucunu hiç yakalayamadım amına koyayım.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Bakalım bir sefer yakalayabileceğiz mi?
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me.
Geç hadi ya. Ne ara gitti oraya?
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ha tamam. Bak unuttuk burayı döneceğini.
Uh-huh. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Arkandayım.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him
Bir dakika. Heh. Game. Pardon. Setting'e gelmem lazım. Bunun setting şeyi. Audio. Radyoyu kapatmamız lazım. Telif yiyeceğiz yani. Radyoyu kapat abi. Ay, ay.
and Tanya can smoke crack in peace. Homie, I'm good.
Keep
Direkt müziği kapatalım o zaman. Oğlum ben sana ayarlarım.
Enter.
Bustin' low.
Please, homie. Hey, open up, homie. Give me some room.
Telif yemek istemiyorum çünkü.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Amına koyayım ya.
Right, homie.
What? I hear you.
Ne bakıyorsun lan? Amına kodumun karısı. Ananı sikerim senin ha.
Hey, look out for yourself, dog.
Bekle lan.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do. This meant to be your shit.
Hey, I come at you from the shoulders, homie. Man, sorry about that.
Huh. Ezdim uzaylıyı.
Oh, we filming shit here, huh?
I'm about to take this shit the wrong way.
Orospu çocuğu lan bu.
Left here.
All right.
I'm schooling your ass, boy.
If you want to chunk them things.
Bu amına koymuştuk lan.
I'm thinking left.
Yeah, that's cool.
Aa, Arda Efe. Dur gel lan buraya. Ananı sikeyim, yapma yapma.
Hey, watch out.
You ain't even testing me.
Baba orta parmağı çekiyor bize. Ananı siktim şimdi seni.
Whatever, homie. Get off the road.
Left through the parking lot.
Shit, cool, homie.
Yarrağı yedik amına. Nereye gidiyoruz biz ya? Hı.
Come on, Frank.
Whatever you say.
Araba mı kaldı?
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
That super bank?
Öldük amına koyayım. Dur da.
Motherfucker, you an idiot.
Ne bakıyorsun, ananı sikerim seni ha. Adam arabaya bize bizim arabaya bak. Ne hale geldi.
Finally, bitch. When you gonna learn how?
Polis geliyor burada, geçtim. Kaçalım buradan hemen.
Damn. Look out.
Pardon abla. Bir yandan sigara içmek içtiğim için zor oluyor.
Orada dursak var ya kimse bizi bulamaz. Çabuk çabuk çabuk. Abi ya gördü. Şu an görmüyor bizi. Bence bizi bulamaz burada. Geliyor ananı sikeyim, gördü mü görmedi. Hadi daha yeter artık. Araba tamam. Ne oldu amına kodum? Simon's'ın galerisiymiş burası.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
Niye sessiz oluyor zaman gördü adam bizi ha.
You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man.
<laughs>
I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
Ne diyorsun ya?
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Taşak geçiyorlar çocuklar amına koyayım.
I understand. Money is an issue.
Anasını boşuna yanıma o zaman üçünü sikmiştim şu an.
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
It's the best part, man.
<laughs> Bizim arabaya bak ama.
So, Jimmy, are you sure you are man?
Ama bizim değil artık bu.
Take the wheel.
Yani bu bizim değildi zaten. Bizim arabamız Camaro man.
Sure, okay.
How about we fall through, homie?
Arabaya baksana amına koyayım. Ya bir de seni de mi bekleyeceğim ben? Aman sikeyim. Hadi bin. Eve gitmek istiyorum ben.
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Tamam, eve geldik ya.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
Dayı çık amını Dayı ananı siktim, bekle ineyim şu arabadan. Ananı siktim seni. İn lan.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon and lawyer she fucking with, nigga.
Aa, meşhur sahne. Nigga yapıyor bak şimdi. <laughs>
What?
What? Neyse. Eve bak amına koyayım. Bu kim lan? Karısı mı bunun amına koyayım? Eğer bu senin karınsa senin amını sikeyim ben. Bu ne ya? Çingene almışsın. Anan herhalde ya.
Why you got to make all that racket?
Ne diyorsun yarram? Dur kalk.
Can you please be normal today, Auntie?
Ya kalk amını sikerim lan. Ha, sağ tıkla kalkıyormuşuz. Yo. Ha. Nereye kalktı bu amına kodum orospusu? Nereye gitti bu yarram? Nereye kayboldu 2 dakikada ya? Yedim seni ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İlk bölüm bu ileydi. Amanı sikerim, bir daha mahallede yürüme lan. Oğlum sen ne bakıyorsun lan? Amına korum senin de ha. Bir daha mahalleye gelmeyin, ananızı sikerim sizin. Amanı sikerim arabanın. Amına korum ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar.